Sevgili öğrenciler merhaba. Hasan Güler'le Türkçe dersine hoş geldiniz. Yeni videolardan anında haberdar olmak için bildirimlerinizi açmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayınız. Fiilde kip ile bugün karşınızdayım. Peki hangi başlıkları ele alacağız? Fiillerde kip, fiilde kip yani zaman anlam kayması, kip kayması, zaman kayması, anlam kayması karşınıza çıkabilir. Basit ve birleşik zamanlı fiilleri bugün ele alacağız. Öncelikle kiplerimizi bir görelim. Haber ve kiplerimizin haber ve dilek kipleri olmak üzere ikiye ayrıldığını hatırlatarak başlayalım. Haber kipleri. Haber kiplerinin diğer adları bildirme kipleridir. Dilek kiplerinin diğer adları ise tasarlama kipleridir. Bu kiplerin eklerini mutlaka bilmek durumundayız arkadaşlar. Eklerini bilmeden kiplerle ilgili soru çözmeye kalktığınızda kesinlikle sıkıntı yaşayacaksınız. Önce haber kiplerine bakalım. Haber kipleri kendi içerisinde dörde ayrılır. Bakıyoruz. Şimdiki zaman. Şimdiki zamanın iki tane eki var arkadaşlar. Yor, makta. Sıklıkla yor kullanılır. Şimdiki zaman deyince aklınıza yor gelsin. Ancak makta da cümleye şimdiki zaman anlamı katmaktadır. Çok kullanılmasa da zaman zaman karşınıza çıkacaktır. Gelecek zaman ecek, acak. Önümüzdeki bir süreçte zaman diliminde olacak şeyler için kullanırız. Şimdiki zaman ise şu an yaptığımız eylemler için kullanırız. Geniş zaman ise R, R, Er, ır, ür olabilir. Şekil ek gelebilir ünlü önün arkadaşlar. O kafanızı karıştırmasın. Geniş zaman ise her zaman, yani geniş bir zaman diliminde. Geçmişte, şu an, önümüzdeki zaman dilimini kapsayan süreçtir. Geçmiş zaman nedir? Geride bıraktıklarımız. Geçmiş zamanı ise ikiye ayıracağız. Görülen, di, duyulan, miş arkadaşlar. Yine bu eklerde d, di, tu, tü, mış, müş, müş şeklinde olabilir. Dilek kiplerine gelince dilek kiplerinin diğer adı tasarlama kipleridir. Gereklilik kipi malı, meli, yapmalıyım, etmeliyim, gitmeliyim, gelmeliyim şeklinde. Dilek şart, dilek koşul olarak da geçer. Sase olarak karşımıza çıkacaktır. Gelsem, gitsem, alsam, satsam gibi. İstek kipi AE olarak geleyim, gideyim gibi, özellikle dilekle istek gibi karıştırır arkadaşlar. Fiile geldiğinde karıştırmamak için dilek kipinin, dilek şart kipinin sase ile oluştuğunu, istek kipinin AE ile oluştuğunu unutmuyoruz. Emir kipine gelince emir kipinin diğer kiplerde olduğu gibi özel bir eki yoktur. Fiile gelen şahıs ekleri emir kipi işlevi yüklenecektir. Onu ise örneklerimizde göstereceğiz. Şimdi arkadaşlar haber kipleri zaman bildirir. Bakın bu çok önemli.
Zaman bildirir. Aşağıdakilerden hangisi zaman anlamı taşımaktadır ya da taşımamaktır şeklindeki sorularda yapmanız gereken şudur. Eğer haber kipi varsa zaman anlamı taşır. Dilek kipi varsa zaman anlamı taşımaz. Bir de şu geniş zamanın olumsuzuna dikkat etmenizi isterim. Örneğin gelir dediğimizde gelir her zaman geliyormuş R. Bu olumsuz olduğunda ek kaybolur, kafanız karışmasın, gelmez. Çok kafanız karışıyorsa bunu tekrar olumluya çevirin. Gelir gelmez. Yani gelmezi gelire çevirdiğinizde eki yine bulmanız kolay olacaktır. Şimdi bu fiillerin bir çekimini görelim arkadaşlar. Şimdiki zamanın ekinin yor olduğunu söylemiştik. Ben, sen, o, biz, siz, onlar tekil ve çoğul olarak çekimleyeceğiz. Hızla söyleyip geçiyorum. Bunu rahatlıkla kavrayacağınızı düşünüyorum. Şimdiki zaman yordu. Okuyorum, ben okuyorum, sen okuyorsun, o okuyor. Biz okuyoruz, siz okuyorsunuz, onlar okuyorlar. Bu kip ekimiz, devamındaki ise şahıs eki arkadaşlar. Maktayla da olabilir demiştik. Okumaktayım, okumaktasın, okumakta, okumaktayız, okumaktasınız, okumaktalar şeklinde. Gelecek zamanın eki neydi? Ecek acaktı. Ben okuyacağım. Burada bir yumuşama var. Sen okuyacaksın, o okuyacak, biz okuyacağız, siz okuyacaksınız, onlar okuyacaklar şeklinde. Geniş zamanın ekinin R olduğunu ve özellikle olumsuzuna dikkat etmeniz gerektiğini söylemiştim. Ben okurum, sen okursun, o okur, biz okuruz, siz okursunuz, onlar okurlar şeklinde olumsuzuna dikkat. Peki görülen geçmiş zaman eki neydi? Diydi. Okudum, ben okudum, sen okudun, o okudu, biz okuduk, siz okudunuz, onlar okudular şeklinde. Duyulan neydi? Mişti. Ben okumuşum, sen okumuşsun, o okumuş, biz okumuşuz, siz okumuşsunuz, onlar okumuşlar şeklinde. Gelelim dilek kiplerine. Gereklilik kipindeki malımeliydi. Ben okumalıyım, sen okumalısın, o okumalı, biz okumalıyız, siz okumalısınız, onlar okumalılar şeklinde. Dilek şart arkadaşlar. Dilek koşul olarak da sorulabilir. Ekimizin sase olduğunu, istek kipi AE ile karıştırmamamız gerektiğini unutmuyoruz. Okusam, ben okusam, sen okusan, o okusa. Biz okusak, siz okusanız, onlar okusalar şeklinde çekimleyebiliriz.
Son olarak iki kipimiz var. Onların da nasıl çekimlendiğini örneklendirelim. Ben okuyayım. Bakın arkadaşlar, sase ile karıştırmıyoruz. Eğer bu istek değil de şart olsaydı burada sase olurdu. Ben okuyayım, sen okuyasın, o okuya. Biz okuyalım, siz okuyasınız, onlar okuyalar şeklinde istek kipiyle çekimlenmiştir. Emir kipine gelince, emir kipinin eki yok arkadaşlar. Emir kipine şahıs ekleri getirerek onları çekimleyeceğiz. Birinci kişi, birinci tekil yok. İkinci tekil ben olmadığına göre sen oku, o okusun. Yine birinci çoğul da yok arkadaşlar. Ben, sen, o, biz, siz okuyun, onlar okusunlar şeklinde. Gördüğünüz gibi burada ne var? Şahıs eklerimiz var ve bu şahıs ekleri ne yaptı arkadaşlar? Emir kipi yaptı. İkinci tekilde ise arkadaşlar ek almıyor. Eylemlerin, yani bütün eylemlerin kök ve gövdeleri ikinci tekil emir olarak kabul edilir. Yani burada nedir? Bu ikinci tekil emir şeklindedir ve ek almamıştır arkadaşlar. Gelelim fiilde zaman kayması, anlam kayması, kip kayması dediğimiz olay nedir? Arkadaşlar zaman kayması söylenilen zamanla kastedilen zamanın farklı olmasıdır. Yani ifade ettiğim zamanla aslında kastettiğim zamanın farklı olmasıdır. Hemen bakalım. Her gün mutlaka kitap okuyorum. Bakın her gün okuyormuş. Yani o zaman geniş zamanda yapılan bir eylem. Ancak burada her gün okuyorum diyor. Yor şimdiki zaman, ancak kastettiği okurum. Çünkü her zaman yapıyormuş. Akşamları spor yapmaktan hoşlanmıyorum. Bakın yine akşamları diyor. Demek ki her zaman yapılan bir eylemden bahsediyor. Yine yoru kullandı. Kastettiği nedir? Akşamları spor yapmaktan hoşlanmam. Yani geniş zaman şeklinde olması gerekir. Bir saat sonra havaalanına iner. Eylem bir saat sonra gerçekleşecek. Yani önümüzdeki bir süreçte gerçekleşecek. Ancak kullandığı nedir? İner. Geniş zaman. Kastettiği nedir? İnecek bir saat sonra. Okulun önünde toplanmayalım. Şimdi burada ne var? İstek kipi var arkadaşlar. Ancak bunlar bazen nedir? Emir anlamı taşıyor. Okulun önünde toplanmayalım derken neyi kastediyor? Toplanmayın diyor. Konuklar her akşam aynı konuları tartışıyor. Her akşam tartıştığına göre bu geniş zaman. Sürekli yapılan bir eylemden bahsettiğine göre geniş zaman. Ancak yoru kullanmış. Neyi kastetti? Tartışır, her zaman yapılan bir eylemden bahsetti. 2 gün sonra buraya geliyor. Eylem 2 gün sonra olacak ancak yoru kullanmış. Kastettiğine daha sonra gerçekleşecek. O zaman gelecek ifadesi taşımaktadır.
Yazları babaannemin yanına gidiyorum. Yazları diyor. Her zaman yaptığı bir şey ancak şimdiki zamanı kullanmış. O zaman yazları babaannemin yanına giderim ifadesi anlamı taşımaktadır. Gençliğin değerini yaşlanınca anlarsın. Şimdi ileriki bir zamanda anlayacaksın diyor. Yaşlanınca gelecek bir zamanda. Ancak burada anlarsın geniş zamanda kullanmış, kastettiği anlayacaksın. Yani gelecek zamanı kastetmiş. Arabasını geçen hafta satıyor. Yor şimdiki zaman, ancak geçen hafta gerçekleşmiş eylem, o zaman satmış şeklinde. Eğer gördüysen sattı da diye bilirsin, o olayın başka bir boyutu. İlk kitabını 18 yaşında çıkarır. Geçmiş bir zaman 18 yaşında çıkarmış değil mi? Çıkarmış ancak geniş zamanı kullanmış burada. Antalya'da otelde bir hafta kalsak sağ S şart kipiydi. Peki burada bir şart koşul anlamı var mı? Hayır. Neyi kastediyor? İstek anlamı var. Yani kalalım diyor. Antalya'da otelde bir hafta kalalım anlamı vardır. Düğünü yazın bizim bahçede yaparız. Yani eylem önümüzdeki bir süreçte gerçekleşecek. Ancak geniş zamanı kullanmış. Ne demek istiyor? Yapacağız anlamında kullanılmış. Köpekten çok korkmuş olacak. Eylem gerçekleşmiş değil mi? Yani olacak diyor. İleriki bir zamanda değil. Yani çok korkmuş olacak derken olmalı anlamında kullanılmış. Yani haber ve dilek kipler arasında da böyle geçişkenlikler olabilir. Siz merak etmeyin. Doktorla görüşürüm. Geniş zamanı kullanmış. Kastettiği görüşeceğim diyor. Siz merak etmeyin. Arkadaşlar gürültü yapmayalım. Yine istek ancak yapmayın diyor burada. Emir anlamı var. Her tuttuğun altın olsun. Bu emir ama böyle bir emir olmaz zaten değil mi? Her tuttuğun altın olsun. O zaman ola anlamında isteği var ve bu isteğinin her tuttuğunun altın olması yönünde. Liseyi bitiriyor, iş bulmak için Ankara'ya gidiyor. Bitiriyor ve gidiyordan kastı bitirmiş ve gitmiştir. Dostlarımız hiçbir zaman bizi yalnız bırakmıyor. Hiçbir zaman diyor, o zaman geniş bir zaman diliminden bahsediyor. Yani bırakmaz geniş zaman olarak kullanılmıştır. Peki basit ve bileşik zamanlı fiiller ne oluyor arkadaşlar? Bakın basit fiille birleşik fiille basit ve birleşik zamanlı fiil aynı şey değil. O sözcükte yapıda bunu lütfen karıştırmayın. Basit ve bileşik zamanlı dediğimiz bunlar, ayrıntısına değineceğiz. Ancak basit fiil yapım eki almamış. Bileşik fiil neydi? En az iki sözcüğün bir araya gelmesiydi. Bunların ikisi aynı şey değil. Başlıklarda lütfen karıştırmayınız. Basit zamanlı fiil ne demek? Fiilin bir zaman almasıdır. Tek zaman almasına ne diyoruz? Basit zamanlı diyoruz. Örneğin aldım. Bakın görülen geçmiş zaman almış şahıs 2. Bir tane zaman almış. Başka almış mı? Almamış. Uyumuş. Duyulan geçmiş zaman. Başka almış mı? Almamış. Yazacaksın. Acak ecek.
Nedir bu? Gelecek zamandır. Başka zaman almış mı almamış. Devamı şahıs eki. Toplamalıyım. Malı, meli arkadaşlar. Nedir? Bir tane zaman aldığı için biz buna ne diyoruz? Basit zamanlı diyoruz. Yani tek bir zaman almış. Peki birleşik zamanlı ne demek arkadaşlar? Basit zamanlı fiile, yani bunlara arkadaşlar bakın. Basit zamanlı fiile, yani bunlara ek eylemin, ek fiilin idi, imiş, ise gelmesiyle oluşur. Peki bunlar ne yapar? Di hikaye yapar, miş rivayet yapar, şart ise ne yapar? Şart yapar. Hemen örneğimizi verelim arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Şimdi yazıyor. Eğer böyle olsaydı basit zamanlıydı. Yazıyordu. Ne yaptı? Şimdiki zamanın hikayesi. Di çünkü hikaye yapıyordu. Yazıyormuş. Şimdiki zamanın rivayeti. Gördüğünüz gibi miş rivayet yapıyordu. Yazıyorsa şimdiki zamanın şartı şeklinde. Arasındaki fark ne? Basit zamanlı da bir tane alırken burada ne yaptı? 1, 2, 1, 2, 1, 2. Tabii ki devamındaki nedir? Ek fiildir arkadaşlar. İdi, imiş, isedir. Nasıl okuyoruz? Önce fiil kipimizi söylüyoruz. Ondan sonra hikaye, bileşik, şart hangisi geliyorsa. Başka bir örnek alacaktı. Bakın alacaktı. Bu şekilde olsa basit olur. Alacaktı. Gelecek zamanın hikayesi oldu. Alacakmış. Gelecek zamanın rivayeti oldu. Alacaksa gelecek zamanın şartı oldu. Yani 1, 2, 1, 2 şeklinde ne yaptık arkadaşlar? Bileşik zamanlı yaptık. Şimdi bir basit ve bileşik zamanlı sorulduğunda öğrencilerimiz genelde yükleme bakıyor. Cümlenin sonuna geçiyor. Ancak şunu unutmayın. Sağ S cümlenin ortasında da kalır arkadaşlar. Tamam mı? İlla hep cümlenin sonunda olmak zorunda değil. Devrik cümlelere de bu anlamda dikkat etmek gerekir. Evet, başka bir dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalınız.